Her Şeyin Özeti programında bugün yine çok güzel konulara değineceğiz.
Hoş geldiniz. Bugün harika bir programla yine birlikte olacağız.
Sınıflandırmayı yapmakla aynı zamanda dil ailelerin kökenine de bir farklı bir bakış açısı getirmiş oluyoruz.
Evet, şimdi de Sümerlerin evrene bakış açısını tablolaştırdık. Ona geçelim.
Biz Sümerlerin tek tanrılı olduğunu iddia ediyoruz ve beş on bölüm sonunda bu iddiamızın altını dolduracağımıza inanıyoruz.
Hocam o zaman biz şu anda düşmüş meleklerin ismini tek tek vermiş olduk, öyle değil mi? Hocam e, Agartha miti bu bakış açısından mı kaynaklı sizce?
Sargon'un zekasını tabii ki de asla küçümsemeden söyleyelim ama bir ihaneti de var.
altı bin beş yüz yıllık bir cinayete ışık tutuyoruz, farkındasınız değil mi?
Enki, İnanna'nın nesi oluyor?
İslamiyet öncesi Arap mitolojisini de henoteizm çerçevesinde düşünebiliriz. E şimdi yavaş yavaş artık Adem ile Nuh arasındaki o mitolojik kısmı incelemeye başlayabiliriz.